Merhabalar efendim. İmam-ı Şafii Hazretleri Ehl-i Sünnet ve Cemaatin dört büyük mezhebinden biri olan Şahi, Şafii mezhebinin reisidir. Adı Muhammed bin İdris'tir. Dedesinin dedesi Şafii, Kureyş kabilesinden ve Eshab-ı Kiram'dan olduğu için Şafii ile Şafii ismiyle meşhur olmuştur. Yani dedesinin dedesi Resulullah Efendimizin nesliyle birleşmektedir. İmam Şafii'nin dedesinin dedesi Haşim bin Abdümenaf'tır. yüz elli senesinde Gazze'de doğdu. iki yüz dört yılında elli dört yaşında, elli dört yaşında genç yaşta Mısır'da vefat etti efendim. İmam Şafii Hazretleri daha küçük yaşta alimlerin derslerine, sohbetlerine devam etmeye başladı. on yaşındayken zamanın en meşhur alimi olan İmam Malik'in Muvatta adlı hadis kitabını dokuz günde ezberledi. dokuz günde. Gençliğinde kendisini ilme verdi, ilim tahsil etti. Hadis, fıkıh, lügat, edebiyatta çok yükseldi, zirve oldu. Şu hadise onun üstünlüğünü anlatmaya kafidir. O günlerde Mısır'ın ileri gelenlerinden birinin hanımı bir münakaşada kocasına ey cehennemlik dedi. Kadın kocasına ey cehennemlik. Bu cevap karşısında bu şahıs da hanımına eğer ben cehennemliksem seni boşadım dedi. Fakat hanımı da hanımını da çok seviyordu. Alimleri topladı, bu meseleyi sordu. Hiç kimse bir çözüm bulamadılar. Dediler ki senin cehennemlik olup olmadığını Allahu Teala'dan başka kimse bilemez. Alimler arasında henüz daha genç yaşta olan İmam-ı Şafii Hazretleri ayağa kalktı. Ve ben senin meseleni çözerim dedi. Oradakiler şaşırdılar. Nasıl cevap verecek diye merak ettiler. İmam-ı Şafii Hazretleri de önce şu soruma cevap ver. Bir günah işleyeceğin vakit, bir günah işlemeye niyet ettiğin zaman Allah korkusundan o günahı terk ettiğin, vazgeçtiğin oldu mu? Cevap, dedi ki adam, Allahu Teala'ya yemin ederim ki çok oldu bu hadise. Bu halinle senin cennetlik olduğun anlaşılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de bir kimse Allah korkusundan dolayı nefsini günahlardan men ederse, uzaklaştırırsa onun yeri elbette cennettir buyurulmaktadır. Oradakiler İmam Şafii Hazretlerinin değerini, yüksekliğini anladılar efendim. Fi emanillah.